Arkadaşlarımız, bugün basit usullü kasa atma yöntemini size göstereceğim. Elimizde bir tane on çıtalık arı var. Arımız Kafkas on çıtayı doldurmuş. Şöyle kasamızda dört çıtayı hazırlıyoruz. Bir tane bıçak bulup şunları el demiriyle kazımamız lazım. Üzerine yapmış olduğum mumları temizliyoruz. Mumları atmıyorsunuz. Geri dönüşümle eritiyorsunuz veya doğal haliyle bu işle ilgilenen mum dökümhanelere gönderiyorsunuz. Çünkü bunları arı yaparken inanın çok büyük emek sarf ediyor. İsraf etmeyelim. Mumları aldıktan sonra arımızı fazla sarsmadan, bunlar yeni attığımız çıtalar, komple yumurtaya düşmüş arı. Anamız da şurada. Bunlar Kafkas. Çıtamızı ayırıyoruz. iki ile dördüncü çıtayı üst kasaya alıyoruz. Daha farklı yöntemlerde de yapabilirsiniz. Biz iki ile dördü tercih ettik. iki ile dördün yerine kasamızda olan yeni yapılmış ham petekleri atıyoruz.
Kasamızı yerleştirdik. Birinci çıtayı ham petek yapıyoruz. iki ile dördü yan yana üçte atıyoruz. Bu şekilde kasa atma işlemimizi tamamlıyoruz. Doldurdukça mum ilave ediyoruz.